Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Zaten benim biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 2 oynayacağız. Hadi oynamaya başlayalım. New Game diyelim. Ne? Bölüm 2 oynuyoruz şu anda. Bu ne? Mama yok diyoruz. Ha. Mommy Long Legs.
With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Elastic plastic.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Mommy Long Legs alalım.
What's the time?
Ne zamanı? Playtime zamanı. Ne oluyor? Mommy. Park. Neyden kaçıyoruz biz? Gene bahçede bir yerdeyiz. Aha, Poppy. Poppy. Uyan dedi. Poppy Playtime Chapter 2'ye hoş geldiniz. Evet, direkten oyuna başladık. Ben Chapter 1'i zaten biliyordum. Ben Chapter 2 oynamak istedim. Hadi başlayalım. Burayı niye kapatmışlar? Çıkabiliyor muyum ben buraya? Yok. Yastığı alabilir miyim? Kapıyı açalım. Güzel, güzel yapmışlar. Resim bir şey dedi. Dur. Bir de Stores videolarına çok fazla beğeni ve abone oldunuz. Lütfen abone olmayı devam edin. Bu Stores video ve bunun gibi videolar devam edecek. Bakayım. Oy, oh! Spider-Man oyunu olmuş lan bu. Dur dur dur. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Woohoo! Çok eğlenceliydi. Ne bu? Birinci oyunda aşağı düşmüştü bu herhalde.
Someone need a hug?
Bana sarıl.
Give me a big squeeze.
Seni ısırmayacağım diyor.
I promise I won't bite.
Come closer, friend.
Fena.
I'll squeeze you until you.
Zaten çekemiyorum. Çekelim şunları. Ya açın şunu işte ya. Arkadan da alayım. Dur ya, bunun ayarlarında bir sorun var. Sensitive'de bir şey var. Şu kadar olsun işte. Sensitive düzeldi. Evet, yine Spider-Man'lik yapacağız. Dur ben şu kamerayı şuraya alayım. Bu ne? Aa, kaset var şurada. Kaseti al, kaseti. Bu oyunun kontrolünü benden alıyor ya. Kaseti izliyoruz.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Burada fare hala ilgili Elliot var.
Divorced, but a family man at heart.
Ne yazıyor lan kapıda?
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Elliot Wagli. Tamam.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Fanların şeyleri herhalde bunlar ya. Fan yapmış.
In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Resim falan çizmişler onlar herhalde.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
Bakın hedefimize ulaştık.
Toy Factory.
Ne olur abone olun.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
Sizin aboneliğinize
But just how did one man come to create such an astounding empire?
ihtiyacım var ne olur.
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Burada Elliot Vaklik'le ilgili bir şey diyorlar.
It all began in the fateful year of 19.
1 9 19 dedi. Bu ne? Kesimisi bir şey diyor ama. Ulan buradan Huggy Wuggy çıkmasın ha.
Oh, sorry.
O neydi lan?
I didn't mean to scare you.
Sorun değil, sorun değil. Poppy geldi, Poppy.
I was just trying to get the power back on. Here.
Elektriği alacağız herhalde.
Ver coşkuyu.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Gene mi oynuyorsun lan?
I'd like to pay you back.
Ben nereye? Gelemem ki ben oraya.
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here.
Yiyor. He, Spider-Man'lik, tamam.
Come on.
Tamam yapıyorum işte.
While I'm still a doll.
Yapıyorum işte, ne kızıyorsun? Heh, çıktık şurada ya. Aha, Poppy.
Hey, I'm up here. I see you. I should be able to follow you through the vents. This way.
This way, tamam. Niye çıkamıyorum ben buraya? Çıkamıyorum. Ne bu? My best friend. En iyi arkadaşım. Eğer animasyonlarımı izliyorsanız şurada yoruma hangi animasyonumu beğendiniz like'larla belirleyelim. Şu zaten birinci oyunda vardı. Huggy Wuggy. Şu pembelik mi ya? Burada gene fotoğraflar falan var. Ne? Android. Neydi lan bu? He, tamam. Nasıl yapıyorduk lan? Evet, kapı açıldı. Yine Spider-Man'lık yapacağız herhalde. Spider-Man, Spider-Man. Mükemmel bir Spider-Man'lık yaptık. Bir de bunun 3. oyunu çıkmış. Eğer mobile çıkarsa oynayabilirim belki. Bunun 3. oyununu. Burada demiyorum. Bura nere? Oraya da bakalım. Ses mi var lan burada? Aa, Poppy, Poppy.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Bana güvenmelisin yoksa. Poppy aldı lan. Ulan. Ulan benim dört kolum yok mu? Ben sen gibi kahramanlık yapacağım. Geliyorum lan Poppy.
Ulan Poppy nerede? Şurada. Enerji tamam. %100 enerji. Bu nasıl bir enerji? <laughs> Dilan Polat seven var mı? Yorumlara yaz. Lan niye olmadı? Ay yaptım sanki ya. Dur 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 dur. Çözeceğim çözeceğim. Hep bağlamadan dur. Bağlamadan yapacağız galiba. Olmuyor hacı, olmuyor. Aa. Acaba mavi burunla mı şey yapacağız? Böyle mi şey yapacağız? Evet. Olmuyor. Şöyle. Poppy nerede? Ne? With ball. Gene 50 melli bir şey. Kolumu bırak. Kolumu bırak. Ulan 4 kolduk, şimdi 3 kol olduk.
It's been so long. Isn't this exciting, Poppy?
Ah. Benim o. Benim o.
Very exciting, Mommy.
Poppy'yi ver. Poppy'yi ver.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Ulan mavi ve Poppy'yi ver. Tren kodu falan vereceğim diyor.
How is that fun? Instead, why don't we play a game?
Benim o. Ver. Ver. Versene oğlum. Korkar mısın?
The game station is still working.
Fayda gir lan.
It will be just like old times.
Mavi el karşında Poppy.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Heh, ver ver ver. Benim o.
Mommy loves that idea, Poppy.
Tren kodu vereceğim diyor hala.
You're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Ya.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Adil oyna falan diyor. Senin kafanı kopartırım, içini yerim diyor. Ya Poppy'yi ver lan. Bu ne? PG Pocket Playtime. Bak kolumu alan eleman şu. Mommy Long Legs adlı karakter.
Bozuk mu lan bu? Game Station. Ne bunlar? Aa, tren var. Aslında kaçabilirim. Yeşil el diyor. Yeşil yok ama mavi var, olur mu? Açsana lan. Açmıyor lan. Kolumu da aldı şerefsiz. Bu ne?
Preparing for departure.
3, 2, 1. He, Kissy Missy bu, tamam. Kissy Missy. Çuf çuf işte.
Chicken, please, chicken. Her name is Kissy, Kissy Missy. Be safe and have fun.
Boş ver de. Şu kolu indirek.
Hi, kids. Welcome to the game station.
Game Station'a hoş geldin diyor.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Kapıyı aç. Ne bu? Vuramıyor muyum?
I know when your birthday is. June 28th.
Benim doğum günüm Haziran'da değil. Yanlış bir şey söyledim kardeşim. Ne bu? Ne kaset var? Biz bu kaseti izleyek. Yeşil el. Tamam. Aynısı bu burada da var. Niye ben anlamıyorum? He, yeşil el yok. 10 saniye. 10 saniye elektrikli olabiliyormuş. He, bunun gibi kapıyı açabiliyor. Tamam. Tamam, yapalım şu yeşil elden. Sen niye sarhoş gibi bakıyorsun? Gözünü alırım seni ha.
Tamam. Alkol içiyor lan. Alkol içiyor oğlum. Ulan niye sen alkol içiyorsun lan? Hı? El gitsene. Lan oraya mı git dedik ya? Vallahi bu sarhoş gibi bakıyor. Şu an biz ön inceleme videosu bu. Tam oynanış değil. Bunu da cuma günü yaparım. Nasıl boya yok? Nasıl boya olmaz ya? Ah. Sarı el gördüm lan. Ne bu şimdi? Lan. Biz bu heykeli aldım ben o odada. Bu da yeşil el heykeli. Aa, boya giriyor. Tamam. Evet, şimdi artık eli boyarız diye düşünüyorum. Benim çok elim yok ya hocam. Bir tane olsa yeter. Ver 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 ver. Yeşil elim oldu lan. Gene 4 gol olduk ha. Evet. El 10 saniye boyunca elektrik böyle kalıyor. Sonra böyle elektriği iletiyor yani. Geri de alabiliyorum ha. Ana çok iyi.
Make a wish.
İyi ki doğdun. Bir de su.
Happy birthday!
Senin de doğum günün kutlu olsun kardeş. Ne bu?
Welcome to Musical Memory.
Müzikal memory.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Zekamız şurada diyor. He, tamam, buradan renkler çıkacak, basacağız.
Bunzo will slowly lower towards you.
Yukarıdan Bunzo mu geliyor?
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
As yandık.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Ya yanlış şeyi yaparsak kafamızı tencere yiyormuşuz.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the play.
Ay gene psikopat geldi ha.
Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able
Gelme lan. Gelme gelme, bak vururum sana.
to hear.
Bak dört kolum ben. Gel gel parçala. Tabii.
That's the dinner bell. Good luck.
Bol şans. Sana da bol. Bol.
Green.
Green.
Green. Red.
Green, red.
Green. Red. Blue.
Green, red, blue.
Green. Red. Blue. Green.
Blue, red'di galiba.
Green. Red. Blue.
Red, blue, green.
Green. Red.
Ne green?
Red. Blue. Green. Red.
Green, red, blue, green, red. Kazandık.
Round two. Red.
Red.
Red. Red.
Red, red.
Red. Red.
Blue.
Red. Red. Blue. Yellow.
Red, red, blue, yellow.
Red.
Red. Yapacağın işe.
Yellow.
Yine başladık. Yellow.
Yellow. Green.
Yellow, green.
Yellow. Green. Blue.
Yellow, green, blue.
Yellow. Green. Blue. Green.
Blue. Yana.
Yellow. Green. Blue. Green.
Yellow, Blue, green.
Yellow, green, blue, green, violet.
Yellow, green. Nasıl ya?
Yellow, green, blue, green, violet.
Mavi. Violet. Ama en sonunda be.
Orange.
Orange.
Orange, red.
Orange.
Orange, red, orange.
Orange. Red. Orange.
Orange, red, orange, white.
Orange. Red. Orange. White.
Orange, red, orange, white, orange.
Orange. Red. Orange. White. Orange.
Orange, red, orange, white, orange, green.
Orange. Red. Ama yok ebesinin. Blue. J. Port.
Blue, J, heart, yellow.
Blue. J. Port. Yellow.
Blue, J, heart, yellow, I.
Blue. J. Port. Yellow. Blue.
Blue, J, heart, yellow, I, heart.
Blue. J. Port. Yellow. Tekrar kay. Yok artık.
Round 5.
Bitsin artık hocam.
Smiley face, banana, ravenous, smiley
O kadarını da ya yapmam ama.
Yellow, E, white, E, red, violet, green, violet, E, red, yellow, banana, green, banana, red.
Ya basamadım.
Violet, violet, J, violet, smiley face, banana, red, banana, G, snowflake, smiley Turquoise, Lena, 5, Massive Collection, Angela, Massive File, Lena,
Yapamıyorum ama hocam. En sonda be.
Oh,
Şu kadar ayarla.
broke. That's no fun.
Ne oldu lan, kırdım.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Ver artık şu kodu be. Ver. Ver şunu, ver.
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay though.
En sonunda be,
Mommy knows other ways to
kaç saattir uğraşıyoruz. Üf, çıkayım şuradan da. Ah. Lan ya. Allah. Ben oyuncak deposuna geldim. Tıklasam ne olur?
Want to hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. <laughs>
Sen ne dinozor şakası ister misin diyor. Tabii ki de istemem. Yani bulmacayla mı uğraşacağız ya? Evet, buraya kadar çıkardım. Ver coşkuyu. Olmadı be. Alsın mı onu? İndirdik onu. Tamam.
I'm rooting for you. Get it? Root?
Ne diyorsun ya?
No, but
Çıkart çıkart be. Ne? Durun. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada sonlandırırım. Video çok çok uzun olmasın. Bir dahaki iki bölümde ne malca şeyler uğraşacağız bilmiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.